Çocukluğumuza dair güzel anılar biriktirmek, o yılları sevgiyle anmak ne kadar önemli değil mi? Ancak bu Shanda Sharer için hiçbir zaman mümkün olmadı. Henüz on iki yaşındayken hayatın acımasız yüzüyle tanışan Shanda, mutlu ve neşeli bir çocuğun en güzel yıllarını aynı okulda okuyan dört genç kızın ellerinde kaybetti.
nine one one, what's your emergency?
Shanda Sharer bin dokuz yüz doksan bir yılında Indiana'daki Hazelwood Ortaokulu'na ilk geldiğinde neşeli, arkadaş canlısı ve popüler bir genç kızdı. İlk adım attığı andan itibaren çevresindekileri etkilemiş, kolayca arkadaş edinmişti. Okul danslarında eğleniyor, arkadaşlarıyla vakit geçiriyor ve hayatının belki de en güzel yıllarını yaşıyordu. Ta ki yolu yeni sınıf arkadaşı Amanda Heavrin ile kesişene kadar. Shanda ve Amanda hızla arkadaş oldular ve bu arkadaşlık kısa bir süre içinde romantik bir ilişkiye dönüştü. bin dokuz yüz doksan bir yılının Ekim ayında birlikte okul danslarına katıldılar. Ancak balo salonunda Amanda'nın eski kız arkadaşı Melinda Loveless ile karşılaştılar. Melinda bu ikiliyi görünce deliye döndü ve Shanda'yı herkesin önünde öldürmekle tehdit etti. Shanda'nın annesi Jack, kızını koruyabilmek için başka bir okula göndermeye karar verdi. Olayların yatışacağını ve her şeyin normale döneceğini düşünen Jack, sonucun böyle korkunç olabileceğini tahmin edemezdi. Melinda, Shanda'ya duyduğu nefretten kurtulamıyordu ve intikam almaya kararlıydı. Bunun için arkadaşları Lowry, Hope ve Tony'den yardım istedi. Dört genç kız hafta sonunu babasında geçiren Shanda'yı tuzağa düşürmek için plan yaptı. Amanda'nın onu görmek istediğini ve acilen buluşmaları gerektiğini söyleyip Shanda'yı gizlice evden çıkardılar. Arabaya bindirdikleri Shanda'yı buluşma yerine götürdüklerini söyleyerek ıssız bir eve getirdiler. Melinda arka koltukta duran battaniyenin arasına bir bıçak saklamıştı. Kıskançlıkla yanıp tutuşan Melinda bıçağı aldı ve Shanda'nın boynuna dayayarak Amanda'yı ondan çaldığını itiraf etmesini istedi. Shanda korkudan tek kelime edemedi ve çaresizce başına gelecekleri beklemeye başladı. Melinda, arkadaşlarını Shanda'yı kimsenin bulamayacağı bir yere götürmeye ikna etti. Melinda'nın sadece Shanda'yı korkutacağını düşünen kızlar bu teklifi kabul ettiler. Ancak Shanda'ya tam yedi saat boyunca acımasızca işkence ettiler. Önce ormanlık bir alana götürüp kıyafetlerini çıkarttılar.
Melinda ve Lowry, Shanda'yı öldüresiye dövdüler. Bıçakla boğazını kesmeye çalıştılar fakat bıçak yeterince keskin değildi. Shanda'yı birkaç kere göğsünden bıçaklayıp iple boğmaya kalktılar. Öldüğünü sandıkları Shanda'yı arabanın bagajına atıp Lowry'nin evine gittiler. Üzerlerindeki kanı temizledikten sonra hiçbir şey olmamış gibi soda içtiler. Arabadan gelen sesleri duyunca Shanda'nın ölmediğini anladılar. Shanda bagajın içinde çığlık atıyor ve kurtulması için yalvarıyordu. Lowry, Shanda'yı birkaç kez daha bıçakladı. Melinda ise Shanda'nın anüsüne bir demir çubuk soktu. Olanları gülerek anlatan Melinda işkenceden büyük zevk alıyordu. Shanda'nın ağzından artık sadece anneciğim kelimesi dökülüyordu. Dört kız hala hayatta olan Shanda'yı yakmaya karar verdiler ve benzin istasyonuna gittiler. Battaniyeye sardıkları Shanda'yı diri diri yaktılar ve sanki bir insanı acımasızca öldürmemiş gibi yemek yemeye gittiler. O gece işkenceye fazla dahil olmayan Hope ve Tony polise her şeyi itiraf edip tutuklandılar. Mahkemede Tony yirmi yıl, Hope otuz beş yıl, Melinda ve Lowry ise altmışar yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.